All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone.
Çekemedim. Şuradan gideceğim.
I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor.
Şurada. Şuradan başlayayım.
Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A lie so easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore, from ash to glow. I fall in love. Every day I try to find things in a new set, but late at night I look for those I will never get. Symptoms of my sickness always fade and come back. I wonder how we could have met. Everyone is telling me it's late to complain, 'cause now the games are over, I must reckon with pain. Cages, light of cages to subside, it's so vain to say. The hardest words to understand, alas, so easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore, from ash to glow. I fall in love. Distance, we've got distance to blame. Anytime it blows your mind. Distances can put on a flame. Loving God that's far, we better keep apart and find some way. The hardest words to understand, alas, so easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore, from ash to I fall in love.
Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımla elifelifce. E, bu girişi yapayım. Aslında bu videonun girişinde bir takım görüntüler gördünüz. E, ve o görüntülerle bağlantılı olarak da buraya oturdum e, ve bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bugün e, Ankara Kızılay'da bulunan Gerekli Şeyler Kitabevi'ne gittim. Oradan e, bir takım kitaplar, işte daha doğrusu albüm ve mangalar aldım. Onları göstereceğim sizlere. Ama öncelikli olarak Gerekli Şeyler e, Kitabevi'nden e, çok haberi olmayanlar için kısa bir e, özet geçeyim istiyorum. Gerekli Şeyler aslında bir yayın evi. Manga ve çizgi roman e, satan bir yayın evi. E, ve aynı zamanda da kitap evleri de var. Kadıköy'de ilk bildiğim kadarıyla şubeleri açılmış. Sonra da yine İstanbul'da bir Beylikdüzü, Beylikdüzü'nde de bir kitap evleri söz konusu. Ankara'da da benim bildiğim kadarıyla bir buçuk iki yıldır varlar. Belki daha az ama ben bir yıldır biliyorum aşağı yukarı. E, ve oradan ilk okuduğum manga serisini almaya başladım. Ondan bahsedeceğim. Bugün de gitmemin amacı o beş, e, onun yani ilk aldığım, okuduğum, daha doğrusu aldığım demeyeyim. Çünkü ilk olarak Yordam e, yayınlarından bir manga almıştım. Fakat onun özgün metnini okumaya niyetlendiğim için o mangayı okumamıştım. Sonra neyse Gerekli Şeylerin kendi yayınladığı bir mangayla bu olaya başladım. E, Adana Çukurova'da bir şubeleri var. E, o yeni açıldı bildiğim kadarıyla da İzmir'de de Konak'ta bir şubeleri var. E, şimdi kitap evinde hem kendi yayın evlerinden e, kitapları, daha doğrusu manga ve çizgi romanları, albümleri satıyorlar. Onu da belli bir işte yüzde on beş, yüzde yirmi de olabilir. Yüzde yirmi idi sanırım indirimle e, satışa sunuyorlar. Aynı zamanda da başka yayın evlerinin de manga ve çizgi romanlarını e, satıyorlar. Manga ve çizgi roman karakterlerini de, figürlerini, posterlerini, işte anahtarlık gibi aksesuarlarını da bulmanız mümkün. E, o yüzden e, yani sırf çizgi roman ve manga severler için e, böyle e, seçkilerle dolu, güzel, eğlenceli, rengarenk bir yer. Ben e, oraya gittiğimde daha ziyade kendi etkinliğim için ve tabii ilgi alanım o olduğu için Türk çizerlerin olduğu rafları kurcalıyorum. E, görüntülerde de zaten en çok o rafları görmüşsünüzdür. O raflardan da bir takım e, albümler aldım. Onları göstereceğim sizlere. E, Kızılay'daki şubesinin adresini şöyle kısa ve öz vermek gerekirse de Kızılay Hatay Sokak'ta bulunuyor Gerekli Şeylerin Kitabevi ve karşısında da çok sevdiğim başka bir mekan olan Büyülü Fener Sineması mevcut. Yani konum olarak bence çok cazip bir yerde.
E, ve gençlerin de ağırlıklı olarak e, tercih ettikleri bir mekan. E, umarım uzun yıllarda bizlerle birlikte olurlar. Şimdi gerekli şeylerden neler aldım? İlk önce şöyle büyük şeylerden başlayayım. Geçen ay okuduğum e, çizer Pierre Madra'nın A Piknik isimli Everest yayınlarından çıkan ve çocuk karakterlerinin hikayelerinin ağırlıklı olduğu bu albümü aldım. Kızım kendine Star Trek bir ve ikiye aldı. Bu Yıldız Savaşları'ndaki bir karakter zannedersem. Bu Türk bir çizer değil tabii ki. E, sonra Emirhan Perker'in Osman Gazi ve Mahdumları isimli albümümü aldım. E, bu da nereden yayımlanmış? Alakar, şey Kara Karga'dan yayımlanmış. Leman, Lemanyak, Penguen, Kara Karga ve Ot dergilerinde çiziyor kendisi. E, ve enteresan, enteresan şeyler. Orada hiçbir fikrim yok. Ne çizerinden ne kitaptan. E, fakat hani fiyatı uygundu. Hoşuma gitti. E, çizgi anlatı şeklinde Ölüm Gölgesinde Suretler Tuncay Erdem'in tek cümleyle anlattığı, tek çizimle anlattığı hikayelerden oluşuyor. E, ve fiyatı çok uygundu açıkçası. İlginç de geldi. O yüzden edindim. Aslında <laughs> oraya neden gitmiştim? Ben gerekli şeylerden çıkan, şurada da diğerlerini de göstereyim. dört adet. Bugün de beşincisini edindiğim mangadan. Şimdi ben Netflix'te animesini seyredip ve sonrasında da mangasının olduğunu keşfedince hemen gidip aldığım ve ilk okuduğum manga olan Ev Erkeği'nin beşincisini almak için bugün gittim. Bu arada bu gösterdiğim size dördüncü kitap. Konusundan bahsetmek istiyorum. Bu arada e, çizeri, yazarı Kousuke Dona isimli bir Japon kadın tarafından hikayesi oluşturulmuş, çizilmiş. Tam zamanlı ev erkeği. E, bu şey albümün ismi bu, manganın ismi. E, kendisi Yakuza, yani Japonların mafyası ve maskülen bir karakter. Tatsuka. Tatsuka <laughs> e, çok değişik e, ve enteresan e, ve üç yüz altmış derece e, farkla bir başka bir alana yöneliyor.
Birden e, maskülen bir karakterken bir ev erkeğine dönüştüğünü görüyoruz karakterin. Ve tabii ki bu çatışma o kadar komik e, durumlara sebep oluyor ki e, mizahi tarafı, ondan sonra vermiş olduğu mesaj dolayısıyla ben bu mangaya bayılıyorum. E, birincisini okudum. İkincisinin <laughs> yarısına kadar okudum. Fakat hepsini edinmeye çalışıyorum. E, gerçekten e, manga severleri de anlıyorum. Bu bir hastalık gibi. Şöyle tek tek göstereyim size. Tipe bak ya. Vallahi çok enteresan ve aynı zamanda yakışıklı bir karakter. Ev erkeğinin yolu beş. Burada da çamaşır yıkıyor Tatsuka. Öyle. Yani beşinciyi de aldım bakalım. Daha ne kadar <laughs> sürer bu sevgi. Ve gelelim orada üç tane albüm gördüm. Ve uzun süredir almak istediğim fakat tabii ki e, diğer alacak alacağım şeyler arasında karıştığı için bir türlü almaya kısmet olmayan albümler. Cihan Ceylan'ın Sami karakteri. Uykusuz da çıkıyordu bu karakter ve Uykusuz'un da nitekim çizgi dizisinden çıkan bir albüm. Sami, düz Sami olarak da biliniyor. <laughs> Şöyle bir tipi var. Ben çok seviyorum Sami karakterini. Gerçekten çok e, düz bir karakter. Yani olayları olması gerektiği gibi algılıyor. Hatta şöyle çizimlerinden bir tanesini de anlatayım. İşte kız arkadaşıyla telefonda konuşuyor. Ya önce sen kapa. Alo Sami. Yani Sami kapatmış oluyor. Çünkü önce sen kapa diyor kız arkadaşı ve yapması gereken şeyin o olduğunu düşündüğü için kapatıyor. <laughs> Ama tabii ki e, oyunun tadı kaçmış oluyor kız arkadaşı tarafından. Yani böyle bir incelemeye nasıl girdim onu da bilmiyorum ama gerçekten çok seviyorum Sami'yi. Ve onun ikincisini de buldum. Bu da bir miydi onu bilmiyorum ama en azından bu albümün üstünde iki yazıyor. Ve tipe bak, futbol oynuyor. <laughs> Öyle bir Sami. Ve albümü on sekiz liraya görünce hemen edindim. Çünkü şu anda böyle bir albümü on sekiz liraya bulmanız pek de mümkün değil. Özellikle de yeni ise. Uğur Gürsoy'un yine çok sevdiğim ve bir ile iki albümün olup da bir türlü üçüncüsünü alamadığım Fırat karakteri. Fırat da bir çocuk aslında e, ve aynı zamanda ötelenmiş, e, sürekli böyle itilip kakılan, e, <laughs> acınası, bir yandan da sinir olunası bir karakter ama sevimli, kendisini seviyoruz. Onun da albümünü görünce üçüncüyü de çok çok uzun süredir almak isteyip bir türlü yani bir takım nedenlerden sonra dolayı alamadığım albümde görünce aldım. Bir de böyle bir farklı bir şey aldım. Bu da böyle bir anahtarlık. Miyazaki'nin üstünde görmüş olduğunuz sivitin üstünde de Şurada da kitabı da var. Ruhların Kaçışı animesinden bir sahne bu. Ve ben gerçekten Ruhların Kaçışı'nı çok seviyorum. Daha önce Alfa'dan da böyle bir inceleme kitabını okumuştum. Bu sahnede de şimdi karakterlerin ismini yanlış söylemeyeyim diye video, video öncesinde hemen kitabı aldım böyle dedim e, buradan yanlış bir şeyler <laughs> söylemeyeyim diye ama yine büyük ihtimalle e, tekledim. Neyse, Haku buradaki siyah saçlı karakter. Yanındaki de e, Ruhların Kaçışı'nın baş karakteri olan e, Chihiro e, ve burada pirinç köftesi yiyorlar. Bunun Japonca ismi farklı olabilir. Yani bu gerekli miydi bilmiyorum. Fakat gerekli şeylere gidince gerekli olduğunu düşündüm <laughs> ve aldım. E, bu saçma sapan espriyi de yaptıktan sonra böyle gerçekten sanat eseri gibi, yani böyle saatlerce bakabilirim. Burada pirinç köftesi yemiyorlar da sanki kitap okuyorlarmış gibi de bir izlenim var. Tabii bu sahneyi bildiğim için ben onların bir şey yediklerini biliyorum ama bir yandan da yani böyle çömelmiş ve kitap okuyorlarmış pozisyonunda olmaları da ayrıca cazip geldiği için bu anahtarı da aldım. Böyle çocukça şeyler yapıyorum. kırk altı yaşındayım bu arada ve kırk altı yaşındaki bir kadının neden böyle şeylerle uğraştığını sorgulayanlar varsa inanın ara ara ben de sorguluyorum ve bu sorgulamamın sonucunda hiçbir yere varamıyorum. Bu, bu videoda <laughs> böyle bağlayayım. Beni sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bu durumu sabitlemek için beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Öyle. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.